Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni malzeme sandığına bakacağız. Kırmızı göz bandı geldi arkadaşlar. Bir açacağız bakalım ne olacak. Yorumlara yazın kimler çıkardı kırmızı göz bandını veyahut da çıkardınız mı çıkaramadınız mı? Kaç sandığınız vardı? Hangi sandıkta çıktı? Kaç kere çıkardınız? Yazın abi. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle, bu arada geldiği gibi şu an gece 3'te çekiyorum Türkiye saatiyle videoyu, onu da söyleyeyim. Yani bir 5-10 dakika geçti. Yeni malzeme sandığımız ekranda gördüğünüz gibi bu setler neyde gelmişti ya? Zümrüt serseri seti. Şöyle bir kaskı var. Şöyle bir araç var. UAZ. Çanta güzelmiş bu arada. M249'umuz var. Şu alttakiler var mıydı bilmiyorum. Bunlar yani. Hiç dikkat etmedim. Önemli olan şu zaten. Bir dakika. Şunu kaldır abi. Önemli olan bu göz bandı. Tabii bu yani bunun normal şartlarda rahat çıkması lazım. Epik öğe arkadaşlar. Yani %52 oranı var. Çıkma şansı var. Tabii bizde çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyoruz. 47 tane sandığım var. Hani biraz da AG'de harcayabiliriz. Duruma göre şöyle bir başlayalım. Onludan. Aha, göz bandı çıktı ama süreli çıktı. Dur bir dakika. Abi süreli verme ya onu. Onun sürelisi de mi varmış? Onu dikkat etmedim bak. Aa evet, sürelisi de var onun. Dur şöyle açalım. Hadi verirsin direkt. Yap bir güzellik. Süreli verme ya. Süreli verme ne olursun. Süreli verme. Hep süreli veriyor bak. Hep süreli. Bilerek süreli veriyor. Yukarıda şeyi doldurmuşuz. Aa burada seçemiyor muyuz? Lan göz bandı yok mu seç? Aşağı inmiyor mu lan bu? Ha şu. Bunlardan biri mi olacak yani illa? Seçemiyor muyuz? Bunu çıkartamıyor muyuz? Ha çıkart. Bir dakika.
Al bunu. Arkadaşım. Aç. Ya arkadaş ya, bu nedir ya? <laughs> Geri gelelim. Devam et abi. Ya ver şu göz bandını ya. Ama full süreli veriyorsun. Ayıp ediyorsun. Tekli deneyeceğiz. Yani şurada süreli şeyler olmasa keşke. Herkes göz bandını çıkarmıştır bu arada. <laughs> Süreli olarak. AG'de açacağız. Bütün AG'mizi yiyecek oyun ya. Arkadaş <laughs> toplamda kaç gün oldu bilmiyorum. Bak masa göz bandı. <laughs> İnadına yapıyor oyun ya. Hadi dostum. Tamam. Şimdi sandığımızı bitirdik. AG ile başlıyoruz. 2700 AG. Okey, vur. Ya nadir diyebileceğimiz bir öğe çünkü bu göz bandı. Ah be. Lan ne yapayım ara olan. Bir an çıktı sandım ya. 37 oldu burası. Allah'ım kas görüyor yine ya. Tamam. Aç abi. Arkadaş bu kadar mı şanssız olurum ya? Tamam abi, vur abi. Ya artık lan her şey süreli mi olur arkadaşım? Yani bu kadar da ne bileyim ya.
Yeniden. Bence var ya o göz bandını en sona koydular ya. <laughs> En sona çıkacak. Yani ben çıkaramayabilirim büyük ihtimalle. Ama tek atanlar vardır illaki. Tamam. Abi şunu ver ya. Gözünü seveyim şunu ver ya. Paraşüt verdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne oldu abi şurası şimdi? Şu göz bandını merak ediyorum ya. Zamana göre kaç günlük abi? 44 <laughs> günlük göz bandımız var. Ay ay ay. Sandığa gelirsek. Malzeme sandığı 2700 AG. Onunla aç desek. Aa, başka türlü de mi açamıyoruz lan biz bunu sadece? Bir dakika dur. Nasıl ya? Ulan hiç... Bir dakika UC. Ay anasını. Burayı AG ile açıyoruz değil mi sadece? Lan burada UC ile açma yok mu? Vallahi kafam karıştı şu an ya. Ha var. Hadi AG'yi sıfırlıyorum lan. <laughs> Bir an göremeyince UC olayını. Bütün AG'm gitti bir göz bandı için. Yani ne veriyorsun arkadaşım ya? Değişik değişik şeyler. 270 diyor. 270 tamam hadi. Bir şurayı da 30 diyeceğim. Bir iki onluk daha açacağım. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Bu kadar yani, bundan sonrasına değmez yani. Yapacak bir şeyim yok yani. Hala süreli bir şeyler veriyor. Bak göz bandının süresi gittikçe <laughs> artıyor. Bir on daha açıyoruz. Ondan sonra garanti basıyoruz. Arkadaş. Şu kitapçıktan bıktım artık ya. Göz bandı, göz bandı, göz bandı. Normalde çıkıyor. <laughs> Ama lakin vermiyor. Ya gözünü yağınıydım bak. En yani ucuz şeyin çıkartması lazım ya. Gözlük mözlük olsa çıkar yani. Haysi. Vermedi ya. Artık zorlamayacağım ya. Yeter bu kadar yani. Göz bandı kaç gün oldu abi? 65 gün. Tamam, 65 gün sonra sıkılırsın. <laughs> Neyse göz bandımızı aldık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.